Niye başka kimse yok? Hani parti demiştin ya.
Ya böyle daha iyi olur diye düşündüm. Hani kafamızı şişirecek gereksiz insanlar olmadan. Sen, ben, Can, Sevda. Baksana muhabbeti bayağı ilerlettiler.
Denizi seviyorsun galiba.
Şehir hatları vapurunda değil ama böyle bir teknede evet.
<laughs> Tuttum bu lafı.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Siz demezsen sevinirim. Böyle kendimi kalabalık hissediyorum da.
Ben de bu lafı tuttum.
Ticaretle uğraşıyorum.
Çok güzel.
Sen daha önce hiç tekne kullandın mı?
Hayır. Nerede?
Kullanmak ister misin?
Gerçekten mi?
Evet. Gel. Gel. Şimdi sıkıca tut.
Hı hı.
Tamam. Sağa gitmek istediğin zaman sağa çeviriyoruz. Sola gitmek istediğinde sola. Her şey çok kolay aslında. Ha? Çok güzel. Çok güzel.
Fazla uzaklaşmasak?
Neden? Korkuyor musun?
Denizden değil de.
O zaman Şahiste'den. He? Sana bağırır diye mi?
Bağırmak da değil. Evde şimdi kardeşinin kınası var. Eğer gitmezsem tavır zannederler.
Ama bak tavır yapmakta haklısın. Seni nasıl ağlattı? Hatırladın mı?
Olsun ama ya. Ben yine de kimseyi üzmek istemiyorum.
Ne iyi kızsın sen ya. İstanbul'da başka akrabaların var mı senin?
Ne burada ne başka bir yerde. Amcamlardan başka kimse yok.
Enteresan.
Neden öyle dedin?
Yani ne bileyim hani anne tarafından birileri vardır diye düşünmüştüm.
Ne annem ne de anne tarafından birileri. Hiç kimsem yok.
Üşüdün mü?
Hı hı. Söylesen de arkadaşına dönsek artık.
Peki sen nasıl istersen. Can! Hadi dönelim kardeş.
Daha yeni açıldık. Tamam. Şimdi manevrayı öğrenme zamanı.
Hı hı.
Sıkıca tutuyorsun direksiyonu.
Hı hı.
Tamamen sağa çeviriyorsun.
Tamam.
Gayet.
Bir yere çarpmam değil mi?
Yok yok, merak etme, ben varım zaten.